İzler mi?
He he izler. Hasan şimdi moleküllerden başla.
Atom bombası moleküllerin ufacık parçaların birleşmesiyle uranyum ham maddelerinde çeşitli yakıcı, yıkıcı, zehir satıcı maddeler bir toplu hal üzerine ceyran edilmiş bir atom hali meydana gelmiştir. Atom bombasının ikinci Cihan Harbi'nden Almanlar tarafından icat oldu. Bunlar atmasını beceremedi. Amerikan tarafından Japonya üzerine atıldı. Bir atom bombası Japonya Amerika işgal atıldı. Atom bombasının ilk denemesinde Nagasaki ve Hiroşima şehrine atıldı. İki şehri imha etti. O şehirde iki yüz elli bin kişi hayatını kaybetti, yüz altmış sakat kaldı. A atom, B biyoloji, C kimya, atom bombası havada, yerde, yeraltı su içerisinde patlar. En tehlikesi patlaması havadadır. Rüzgar yakımda yakımı fazla yapar. Atom bombası yedi kilometre yükselir, üç kilometre alçalır. üç kilometre olan sağ ve sol çevreye yedi sene kadar canlı bitki yaşamaz. Bir atom otuz iki elementten meydana gelir. Atomun içinde ağır maddeler, kimyasal ve çekirdekleridir. Atom sekiz kilo ağırlığında ancak atıldığı yerde bölünür. Atom bombasının açılışı alfa, beta, gamma, yakıcı, yıkıcı, radyasyon ve ışın tesiri yapar. Radyasyon çekici insanın ensesine yapıldığı zaman bir adamı dört adam gibi uzatır. Suyun formülü de H iki O'dur. Bakırın formülü ne de H iki C O'dur. Demirin formülü ne de H iki E'dir. dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihinde bir Amerikan mühendis pilotlarında Japonya'ya atom atarken ben bu işi niyet kendisini intihar etti. dört oksijen, iki hidrojen'den bir atom imalatı yapılır. Moleküller bölme en ufak parçasına atom denir. Sodyumun simgesi Hasan iki, Salah Osman dört, yedi Hasan Nagasaki dokuz Hiroşima atıldı. Gümüşün simgesi A G, altın simgesi A U, çinkonun simgesi N, çeliğin simgesi N, I, tuzun formülü Macara. Atomu atan uçak Enola Gay uçakla atıldı. Uça uçağın adı Enola Gay. Pilot kendisini intihar etti. Bu kadar kişiye ne sebep oldu? Sebep oldu. Alfa, yakıcı, beta, yıkıcı, gamma, radyasyon, zehir saçar.
Helal olsun abi. Nasıl öğrendin bunların hepsini ya?
Kimya. Ben kimyacıyım. ODTÜ, Ankara, Orta Doğu Yaparım.
Peki sen bomba falan yapabilir misin?
Her şeyi yapar.
Allah'ını seversen.
E iki, E iki dört plastik patlayıcı madde, saatli bomba, uzaktan kumandalı, eğitim bombası, yangın bombası, molotov kokteyl, bir de İran'ın ürettiği e, radyasyon, esrar, eroin, morfilin, beyaz sarma. Onların uzmanıyım.
Niye bu işi yapmıyorsun Hasan?
Radyasyon. Ben bin dokuz yüz altmışta Amerikan uçak gemisini biz batırdık. E iki dört plastik patlayıcı maddeyle. Mahir Çayan, Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Ömer Ayna, Nece Buran, Ali Kışa, Ertuğrul Kuşu, Ulaş, Ulaş Başaran, Naim Çelik, Hüseyin Kaypak. Amerika'nın altıncı filoyu biz batırdık. İstanbul Dolmabahçe'de.
Gerçek mi söylüyorsun?
Susma, sustukça sıra sana gelecek o parti.
Sağ ol abi.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. O parti.